Sanal asistan EMMA tamamen otomatik bir faturalama süreci yürütür. Bu otomasyon kodlama bilgisi olmadan finans departmanından bir çalışan tarafından yapılmıştır.
İlk olarak WinEV tarife sistemine giriş yapıyorum. Ardından son faturalandırma için uygun olan tüm müşterileri arıyorum. Faturalandırma parametrelerini faturalandırma çalıştırması için ayarlıyorum. Faturalandırmayı gerçekleştiriyorum. Fatura formunu seçiyorum. Şimdi faturalar yazdırılıyor ve tam bir P D F olarak kaydediliyor. Tarayıcı açılarak faturaları göndermek için gerekli siteye giriş yapılıyor ve kullanıcı bilgileri giriliyor. Ardından dosya yükleniyor. Fatura dosyaları alıcı adreslerine göre ayrılıyor ve aynı alıcı adresleri bir dosyada birleştiriliyor. Faturalar e-mail aracılığıyla müşterilere gönderiliyor. Daha sonra tüm programlar kapatılıyor. Çok teşekkür ederim.
Bugün bizimle iletişime geçin ve süreç otomasyonunun tüm potansiyelini ortaya çıkarın.